Evet, şimdi Arif kardeş, şimdiki ailemiz bayağı bir sıkıntılı. Hem yaşadığı yeri de göreceğiz inşallah.
İnşallah.
Burada bir, bayağı bir sıkıntılı ortamda yaşıyorlar. Çocuğu bir yaşından beri rahatsız. Ee, sadece gözler oynuyor. Başka hiçbir tarafı kımıldamıyor.
Vücudu felç, komple felç.
Felçli, komple felç.
Eşi kanser hastası, kemoterapi görüyor.
Evet, evet. Kendisi de e, rahatsız. Ha, evin annesi de rahatsız. Bir de onun bir kardeşi daha var. O da okula gidip gelmede sıkıntı çekiyor. Çünkü evin durumunu görüyor. O psikolojik rahatsızlığı onun da hani var. E, ama iyi, iyi maşallah.
Aslında bulunan ortam tabii ki etkiliyor insanları haliyle.
Tabii.
Şimdi ailemize <clears throat> gidecek bir kolimiz var.
Evet.
Onun dışında şu anda herhalde
İçinde gerekli.
ancak bir umut oluyor. Yani çok küçük de olsa.
İnşallah. İçinde bir ailenin aşağıda.
Ne tarafa geçiyoruz? Aşağı iniyoruz.
Biraz önce söylemiştim nasıl bir ortamda yaşadıklarını işte görüyoruz.
Kapıyı çalalım abi istersen ailemize. Selamünaleyküm. Vuslat Derneği'nden geldik. Şu an e, kardeşlerimizin sizlere emaneti, Vuslat Derneği bağışçılarının, gönüllülerin size emanetidir. İnşallah kabul edin. E, tabii e, biz elimizden geldiği kadar emanetleri hızlı bir şekilde size ulaştırmaya çalışıyoruz. E, selamlar da getirdik. Ali abimizin de herhalde söyleyecekleri var size. Buyur abi.
Ee, bir emanetimiz var. Bu emaneti sizlere e, takdim etmek istiyoruz. Gönül dostlarımızın. Şöyle buyurun. Ee, isterseniz çocuğu da bir e, görelim isterseniz. E, bir rahatsız hasta çocuğumuz var.
Müsaitseniz biz kardeşimizi de görelim isteriz. Evet.
Buyurun Arnavut.
Şimdi e, kıymetli izleyenlerimiz, e, bahsetmiş olduğumuz ailemizin evindeyiz. Ailenin e, durumu ortada. Yani bir binanın bodrum katındayız şu anda. E, sıkıntı gerçekten büyük. Rutubet çok. Bir kardeşimiz görüyorsunuz bir yaşından beri hasta ve e, sadece gözler oynuyor. Bir şekilde bedensel engeli e, var ama tabii ki yaşam koşulları da hep sıkıntı.
Ayda beş tane bez kullanıyor. Biz e, derneğimiz olarak bunu e, mümkün olarak karşılamaya çalışıyoruz. Gıdasını e, karşılamaya çalışıyoruz. Tabii gönül dostlarımızın bizlere emanetlerini bu gibi kardeşlerimize muntazam ulaştırmaya çalışıyoruz. Kendilerinden Allah razı olsun.
Allah yardımcınız olsun. Ablacığım tabii bu kardeşimizin e, bunun dışında ihtiyaçları mutlaka vardır. Bunlarla ilgili de inşallah biz sizden bilgiler isteyelim. E, Gönül dostlarımız, bağışçılarımız, kardeşlerimizden de tabii ki böyle bir talepte bulunuruz. Ee, bu hepimizin başına gelebilir. Hayatımızın her anında imtihan içindeyiz. Ve e, bu sadece karşılaştığımız bir tane vaka değil. Belki e, yanı başımızda, belki hiç görmediğimiz yerlerde birçok kardeşimiz bu imtihanı yaşıyor. Ancak tabii ki bizler İslam'ın kardeş kıldığı insanlar olarak birbirimize yardımlaşacağız ve sıkıntıları hep birlikte gidereceğiz inşallah. Kıymetli gönül dostlarımız, sizlerin emanetleriyle ihtiyaç sahibi ailelerimizi ziyaret etmeye devam ediyoruz Vuslat Derneği olarak. Bugün yine Bağcılar'da bir ailemizin kapısını çalacağız. Sizlerin emanetlerini onlara sizler adına teslim edeceğiz. İnşallah evdedirler.
İyi günler.
Selamünaleyküm. Vuslat Derneği'nden geliyoruz.
Merhaba. İsmi neydi?
Yıldırım Caner.
Yıldırım.
Merhaba. Yıldırım, bunu Vuslat Derneği'nin gönüllüsü abilerimiz, ablalarımız size gönderdiler.
Şöyle. Şöyle. Hemen gel.
Ve tabii ailelerimize yine e, elden teslim edeceğimiz bağışlar var.
Evet.
Bunu da size vereyim abi ben.
Bu da gönül dostlarımızın emaneti sizlere. Güle güle harcayın.
Hayırlı günler.
Hayırlı.
Abi bu ailemizin nedir durumu?
Evet, bu ailemizin üç tane çocuğu var. Ee, sıkıntısı eşine ayrılmış.
Evet.
Tek başına yaşıyor. Ee, çalışamıyor, sıkıntıları da var.
Evlatlarıyla birlikte geçinmeye çalışıyor ablamız.
Evet, beraber evet, geçinmeye çalışıyorlar.
Kapıyı çalalım o zaman abi.
Çalalım bakalım inşallah evdedir.
Yavaşça. Evet, genç bir kardeşimiz çıktı yine karşımıza.
Selamünaleyküm. Merhaba. İsim neydi? Muhammed, maşallah.
Ahmet, şöyle ben hemen bırakayım. Bunu Vuslat Derneği'nin gönüllüleri, kardeşlerimiz, abilerimiz sizlere e, ulaştırdılar, size emanet ettiler. Biz de emaneti yerine teslim edelim istedik.
Bir emanetimiz daha var. Bunu da siz takip edin inşallah.
İnşallah.
Gönül dostlarımızın
Bunu da yine bizim e, gönül dostlarımız, bağışçılarımız, abilerimiz, ablalarımız size gönderdiler. Biz emaneti size teslim etmiş olduk. Biz teşekkür ederiz. Allah sizden razı olsun. Cenab-ı Allah yardımcınız olsun inşallah. Evet, biz bir koli erzağımızı da aldık. Emanetlerimiz de hazır.
ee, iki, yedi.
Buradan sonra yolumuz nere abi?
Bundan sonra yine Bayrampaşa'nın yine bir semtindeyiz inşallah.
Tamam. Evet. Yerlerine.
Üç tane çocukla beraber yaşamaya çalışıyor. Bak bizi kim karşıladı?
Evet bak balonumuz da hazır.
Şuraya baksana bak.
Adın ne senin?
Bunu konuşamıyor mu?
Evet.
Al bakayım. Al bakayım.
Bak bu senin balonun.
Hop dedi. Maşallah maşallah. Bak bunu da al. Bunu da al. Bu da bunu da anneye götür.
Bunu anneye götür.
Ablalar vermiş sana.
Ablacığım, Vuslat Derneğimizin gönüllülerinin, bağışçılarının selamları var. Allah sizden razı olsun inşallah. Ee, mümkün olduğu kadar tabii bizler ihtiyaçlarınızı böyle merhem olacak şeyler yapıyoruz. İnşallah daha da e, iyi günleri görürüz hep birlikte. Siz de dua edin. Bağışçılarımız da aslında hepimiz sizin duanıza muhtacız. Amin inşallah. E, kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Evlatlarınıza iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Evet. Bir aile daha ziyarete geldik inşallah.
İnşallah.
Evet.
Evet.
Geldik.
Yine bir ailemizin kapısındayız.
Her
Kapıyı çalalım.
Şimdi basalım.
Zil de çalışmıyor. Eski usulle devam edelim.
Evet. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Nasılsın? İyisin? İsim neydi?
Mehmet.
Maşallah.
Mehmetciğim şöyle ben şu bağışçılarımızın size emanetini teslim edeyim. Bunu Vuslat Derneği'nin gönüllüleri, bağışçıları, abilerimiz, ablalarımız size hediye ettiler. Biz de o emaneti yerine getirdik.
Bir emanetimiz daha var.
Bir de bir emanetimiz daha var.
Onu da size teslim edin yine.
Onu da ben teslim edeyim tekrar. Bunu da Vuslat Derneği'nin yine gönüllüleri, abilerimiz, ablalarımız küçük bir hediye babında ulaştırdı. Biz de size teslim ediyoruz. Sen okula gidiyor musun?
Hı hı.
Kaça gidiyorsun?
Beşinci sınıf.
Beşinci sınıfa gidiyorsun. Kardeşin var mı? Kaç kardeşsiniz?
İki kardeşiz. Bir ben bir de kız kardeşim.
Ufak mı senden kardeş?
Hı hı.
O zaman biz kardeşine de şöyle iki tane balon hediye edelim. Oynarlar onunla. Biz teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Bizlere dua edin inşallah. Allah'a emanet olun.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm teyzeciğim.
Nasılsın? İyisin inşallah.
Şöyle derneğimizin gönüllülerinin, bağışçılarının sizlere hediyesidir.
Allah razı olsun.
Biz emaneti yerine ulaştıralım istedik.
Sağ olun, ayağınıza sağlık.
Ali abimizle birlikte sizi ziyaret ettik.
Sağ olun Allah.
Ee, bağışlarımızın yine bir emaneti var.
Şöyle bir emanetimiz daha var.
Ona da Ali abimiz.
Gönül dostlarımız size yolladı inşallah.
Teşekkür ederim.
İyisiniz inşallah.
Çok şükür işte. Yaşıyoruz ne bileyim.
Rabbim şükrünüzü arttırsın inşallah.
Dua edin bize inşallah.
Sağ olun.
Bizlere de dua edin.
Buyurun girin içeri.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Sağ ol, sizden de ayağınıza sağlık. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.
Sağ olasın.
Hayırlı günler. Kapı lüks, bina lüks ama içerideki dram ayrı bir dram.
Evet.
Gönül dostlarımız da böyle binada ihtiyaç sahibi var mı? Evet, şimdi göreceğiz inşallah.
Selamünaleyküm teyzem. Hayırlı günler. Vuslat Derneği'nin gönüllülerinin emanetlerini şöyle bırakayım ben size. Onunla birlikte bir tane de Lale Gül dergisi hediye edelim. İyisiniz inşallah.
İyi olmaya çalışıyorum kardeşim ben işte.
Bir emanetimiz daha var.
Rabbim iyilikler versin inşallah.
Onu da inşallah Allah'ımıza kapını.
Yine gönüllülerimizin, bağışlarımızın bir emanetidir. Onu da size teslim etmiş olalım.
Allah razı olsun. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin.
Allah razı olsun. İyisiniz inşallah.
İyi olmaya çalışıyoruz. Ne yaptınız siz kardeş?
İyiyiz elhamdülillah.
Benim rast getirsin.
Düğün hazırlıkları varmış. Kızınızı evlendirecekmişsiniz.
Evet inşallah kardeş.
Ali abimiz bilgi verdi.
Kısmet olursa, evet kısmet olursa onu evlendirecek ama hiçbir şeyim yok.
Peki biz neler yapabiliriz?
Akşamdan beri çok ağlar yani kendisi. E, babası kaybetti damat yeni.
Allah rahmet eylesin.
İşte biraz çok kritikler oldu. Bir de cehizi yok, bir şeysi yok.
Şimdi biz Allah'ın izniyle Cenab-ı Allah yardım eder.
Allah rızası için. Gezenler yüzü göze hürmetine.
Biz inşallah gönüllülerimizin, bağışlarımızın desteğiyle kardeşimizin düğününü de yaparız. Cenab-ı Allah hayırlı eşler nasip etsin. Hayırlı bir yuva kurmayı nasip etsin. Biz inşallah elimizden geleni yaparız.
Amin kardeş.
Derneğimiz adına da söz veriyoruz.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Bağışçılarımız adına. Çünkü gönüllülerimiz bu noktada destek olacaklardır mutlaka.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Ee, bizim yapabileceklerimizi biz yapalım.
Allah işinizi gücünüzü.
Siz de dua edin inşallah.
İnşallah tabii ki Rabbim sizlerle olsun. Kurban olduğum Cenab-ı Allah'a.
Amin.
Ne güzel gönlünüz varsa onlar olsun.
İnşallah.
İnşallah.
Benimki
O zaman biz düğün hazırlıklarına başlıyoruz. Düğünü ne zaman yapıyoruz teyzeciğim?
e, düğünümüz biraz var. İşte babası il oluşun ertelendi.
Babası vefat etti damadın. Biraz
Evet.
Yok, kendi
ertelendi. O zaman bizim için de bizim için de bir zaman
Altıncı ayda olacak inşallah.
altıncı ay.
var. Haziran ayında Allah nasip ederse iki bin on altı Haziran ölmez sağ kalırsak inşallah kızımızı evlendiriyoruz.
İnşallah. Evet. Evet. İnşallah. Olur.
Biz nihayetinde bir aileyiz, kardeşiz.
Allah işinizi gücünüzü rast.
Sahipsiz bırakmayalım kardeşleri.
Evet, ailemizin kapısını çalalım. Ablamız babasının yanında kalıyor. Kalın. Selamünaleyküm.
Gel bakayım böyle gel. Yanıma gel.
Güzel kardeşim. Ben şöyle önce bunu bırakayım. Şu tarafa doğru böyle bırakalım.
Efendim?
Rahman.
Maşallah. Okula gidiyor musun?
Rahman, nasılsın? Kaç yaşındasın?
Yedi.
yedi yaşındasın. Okula gidiyorsun. Okumayı yazmayı öğrendin mi?
Ha?
Okumayı yazmayı öğrendin mi?
Birazcık.
Birazcık. Peki dua etmeyi biliyor musun? O zaman bize çok dua eder misin? Biz de sana edelim. Birbirimize dua etmiş olalım.
Harman kardeşimize şöyle bir de hediyemiz var. Gönül dostlarımızın bizlere emaneti. Kendisine ve ailesine biz de takdim edelim inşallah.
Bunu Vuslat Derneği'nin gönüllüleri, abilerimiz, ablalarımız size gönderdi. Bu koliyle birlikte biz o emanetleri size teslim ediyoruz. Bir de şimdi senin kardeşin de var değil mi? Tamam, o zaman şöyle yapalım. Bak ben size şöyle bir sürü de balon da vereyim. Vuslat Derneğimizin balonlarını kardeşinle de güzel güzel oynarsınız. Görüşürüz inşallah. İsmin neydi?
Rahman.
Rahman. Maşallah. Allah isminle yaşasın inşallah. Görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Bizim sevdamızdır insana yardım etmek. Kimine aş oluruz, kimine ekmek. Veren ile alan arasında gidip gelmek, bizim için nefes alıp vermek demek. İhtiyaç sahibi olunca söz konusu, kaçar hepimizin uykusu. Koşmak lazım, sonra zor olur sorgusu, hiçbir tada benzemez o mutluluğun duygusu.